Kim bunlar şimdi?
Bunlar Serhat Yelduran'ın dünürleri. Kan davaları yeni bitmiş. Kaymakamın kızıyla devlet nikahı var. Bunların kızıyla da imam nikahı.
Bunlar da diğer gelini öldürmeye çalışıyorlar ha.
Öyle duruyor.
Biz çok ekmek yiyeceğiz buradan ha.
Niye böyle? Hı? Bu dünya niye böyle abi?
Dünya böyle değil oğlum. Biz böyleyiz. Ya Halim orada olmasaydı, ya Melek arabadan sağ çıkamasaydı. Dün sana, bugün Meleğe. Bu iş durmayacak. Birileri kan istiyor. Sen de artık ne istediğine karar ver.
Mesele benim ne istediğim değil ki. Bir gün gitmeye karar verdim. Ben bu elle nereye gideceğim abi? Ha? Bitti. Bitti.
Ha mecbur olduğuna alışmaya çalışıyorsan öyle mi?
Mesele tam olarak öyle de değil.
E oğlum mesele tam olarak ne? Benim kafam o kadar derine inmiyor. Bak güzel abim. Aklıyı da, vicdanıyı da ne yaşıyorsansa sen bile seni anlamıyorsun. Ha bir sorarsan konu basit. Eli kopmadı. Aha orada duruyor. Ameliyat edemezsen de doktorluk yapabilirsen abim. Yapabilirsen abim. Ha sen gitmek istemiyorsansa gitmek istemiyorsundur abim. Onun için vicdanını hiç yorma. Yüzüğü parmağına takmışsan. Dün eliye sıkanın bugün bacağına sıkmışsan.
İkinci karıya kal demişsen.
Abim.
Serhat, hiç abim abim deme. Öyle. İstiysen oğlum. Özüyde var. Sen bu toprakların ağasısan. Sen bu toprakların ağasısan. O yüzden yapman gereken son bir şey var. Bu kızı göndermek.
Kimi?
Meleği oğlum kime olacak ya?
Abim.
Oğlum bak. Bu kız buraya ait değil. Bu kız burada yaşayamaz. Dün ben senin yanındaydım. Aha. Yarın Melek yanında olacak. Yanlış anlama ha. Başına kalkmayayım. O kurşun beni öldürmedi. Ama o kızcağızı öldürebilir.
Abi Melek benim sevdiğim kadın.
Ha işte o sebepten Meleğin gitmesi lazım. Anlamıyor musun? Siyah bedel ödetecekler. Sevdiğini elinden alacaklar.
Ona kimse dokunamaz. Hele bir denesinler. Hele bir denesinler. Öyle kolay değil o.
Peki. Meleğin ölmesi mi kalbini daha çok yaralar? Yoksa yaşadığını bilip kavuşamamak? Kız buraya ait değil. Sen de bunu çok iyi bilirsin. En azından şu kavga durulana kadar bu şehirden uzak tut. Abinin sözünü dinle. Tamam? Hadi Allah rahatlık versin.
Serhat oğlum, bu saat olmuş yatmamışsan istediğin bir şey var mı da yapayım?
Sen bana güzel bir kahve yapsana Gülzar abla.
İstersen çocukluğundaki gibi ballı süt kaynatayım. İçersen.
Yok yok. Sen bana güzel bir kahve yap. Belli ki geç olsun.
Olur oğlum. Yaparım.
Nazik oğlum. Arabalar bir iki getirdiyiz. Ağa geçen bana ne dedi bilirsen. Ne dedi ağam? Lan ben fırçayım sonra.
Hele gel gel. Ne oluyor la?
Ağam.
La başlarım ha ağzına. Meleğe suikast düzenleniyor. Aşırının ayağına sıkıyorsunuz. Ya niye haber vermiyorsunuz oğlum?
Ağam ben size dedim.
Ne dedi?
Artık Serhat ağam ne derse o dedi.
O da abime söyleme dedi. Öyle mi? Bak Yusuf, o öyle artık Serhat ağam ne değilse o. Demekle olmaz. Yarın öbür gün Haçık buraya gelmeyecek mi? Hı? Demeyecek mi? Beni kayalıklardan attınız diye.
Ben atmadım.
Kim kaçırdı oğlum? Hı? Ben atmadım. Atma diyor ama izledi. Tutsaydı ya kolundan kızı. Çekip alsaydı ya oğlum. Hı?
Açık öyle dedi zaten. Sen de ağam kadar suçlusun dedi.
Ya bak o kız bile anlamışsan anlamamışsın. Yusuf. Yusuf oğlum bak. Bizim davamız baki. Anlıyor musun? Bak yeri bil ki yolunu şaşırıp kaybolma. Kurdu var, çakalı var. Bir daha da böyle bir halt yiyeceğiniz zaman gizliden de olsa bir haber vereceksin. Tamam mı koçum? He? Bizim davamız baki oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.